The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 1000 abone olduk. Ve sonunda amacıma ulaştım. 1000 abone benim için hayaldi arkadaşlar. Çok güzel bir hayaldi. Evet, artık 1000 aboneyiz. Bundan sonra devam edeceğiz. İnşallah 100.000'de oluruz. 200.000'de oluruz. 300.000'de oluruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün bir video gelecek. Crow çıkarma taktiği ile ilgili. İzlerseniz onunla sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Ne yapayım bilemedim. Hemen videoyu çekeyim dedim bir abone olmuşken. Ama burada 999 yazıyor. Bir kişi çıkmış olsun ama eyvallah gene. 1000 abone olduk. Hatta şurada şeyini de gösterebilirim. Şuradan gösterebilirim. 1000 abone onaylanmış burada. Gördüğünüz gibi. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay demeyeceğim çünkü yeni video geliyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. 2 dakika sonra zaten. Bundan sonra da video gelir. Görüşürüz.
The reason I breathe.